Mektubu mu arıyorsun?
Kimse bakmıyor değil mi? Ah, ya bu valizlerin bu arabadan çıktığını biri görseydi. Ya, akılsız seni, akılsız.
Of babaanne, of!
Yürü. Kimse görmesin bu arabanın yanında, yamacında bizi. Ay, ay Allah. Verilmiş sadakamız varmış. Oh.
Eğer bana cüzdanı atmasaydım, o pasaportu yırtmasaydım, bizim şu an Cenk'le bir hayatımız vardı. Biz şu an uçaktaydık babaanne. Ah!
Allah yüzüne güldü de dönülmez yollardan döndü.
Nasıl bu sonuç çıkıyor babaanne? İmkansız bu bak, imkansız. O cadı bir şey yapmadıysa bu sonuç imkansız.
Sen yat kalk, o imkansıza dua et. Düne kadar bizi sürgün eden Agah Efendi yüzünü kızarttı, af diledi. Bize bir kapı açtı. Bizim üstümüze düşen var gücümüzle o kapıya yüklenip köşkün kapısını sonuna kadar açmak.
Babaanne!
Agah Bey, bir dakika bakar mısınız lütfen? Hepimizin yüzü kızardı. Laf nereden nerelere geldi? Bir musibet, bir nasihattan evlaymış madem. Verin elinizi öpsün. Bitsin bu dargınlık Agah Bey.
Neriman Hanımları evlerine götür. Sen bu evden bu sebeple gönderilmedin. Bu kapı sana bir kez kapandı. Bir daha da açılmayacak. Al torununu evine götür Neriman Hanım.
Ver mektubu. Aldığını biliyorum, ver.
Bak Cemre, bir kez daha söylüyorum. Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Şimdi de mektubu yazdığını mı inkar edeceksin? Boşa edersin. Söyle, mektup nerede?
Sen de mi duramadın köşkte? Hayırdır? Bulaşıcı mı?
Ne?
Bana diyordun yani. Boş bakıyorsun diye. Şimdi sen boş bakıyorsun. Nasıl olacak? Ödünü patlattık değil mi senin de? Bak o silah işi yanlış oldu. Ama kafa gitti benim. O duyduklarım var ya. Onlar benim ablalarım. Birinin kocası, birinin... Kaldıramadım işte kızım. Kaldıracak baba yiğit de tanımıyorum yani. Öyle bir an bir şey oldu. Gözüm döndü, film koptu bende.
O duydukların gerçek olsaydı. Tutamazdın kendini. O silah orada patlardı değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Küs müyüz?
Yo.
O zaman bu tripler ne?
Yok yani trip falan yok. Ama galiba birazcık yalnız kalmam gerekiyor. İyi gelecek bana.
Cemre mektup falan yok diyorum. Yok. Mektup falan yok. Yazmadım mektup falan. Bu kadar.
Ya oradan gerçekten aptal gibi mi gözüküyorum?
Bak senin sinirlerin bozulmuş galiba birazcık. Benim de sinirlerim pek sağlam değil. O yüzden birazcık duralım biz.
O testin sonucu umurumda değil. Benim meselem babanın o testi yaptırma sebebi. O şüphe. Kardeşimin o gece seni araması. Ertesi gün gizli gizli buluşmanız, o kaybolan mektup. Ya babanın bile o iğrenç şeyden şüphe etmesi. Sana bir kez sormuştum. Sorduğuma da utanmıştım. Şimdi sormuyorum, söylüyorum. Eğer parmağının ucu kardeşimin saçının teline değdiyse... evliliğimizin gerçek olmaması umurumda bile değil. Eğer beni aptal yerine koyduysan... sana bu dünyayı dar ederim.
Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu anlıyorum?
Size o zaman da söylemiştim. Fetusa zarar vermemek için amniyon sıvısından çok az alabiliriz. Kesin sonuç için testi yinelemek gerekir demiştim. Ama siz...
Tamam, tamam. Benim için bu kadarı yeterli. Ben cevabımı aldım. Teşekkürler. Duydun. Duydun. Ben bir şey yapmadım. Ben yenilgiyi tamamen kabullenmiştim. Ben bitti demiştim. Ben nasıl oldu hala anlayamıyorum ama... Ya ben neyi konuşuyorum? Bebek senden değil. Gerçekten senden değil. Kurtulduk.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin ol ve mektubu ver bana.
Ne mektubu?
Sen benim odama girip mektup falan al...
Sen ne yaşadığımızın farkında mısın şu anda? Ceren'den kurtulduk, bebekten kurtulduk, Nedim'den kurtulduk. Rüzgar artık bizden tarafı esiyor. Bizim için esiyor. Ve dinmesine izin vermeyeceğiz.
Ne? Ne yapıyorsun?
Babanın üstüne üstüne eseceğiz.
Allah biliyor yüreğime su serpildi. Bu gece yastığa başımı rahat koyacağım. Sen bana tek bir sorunun daha cevabını verdikten sonra.
Artık soru da cevap da kalmadı Seher Hanım. Tıp gerekli cevabı verdi.
Benim sorumun cevabını tıp değil, sen verebilirsin. Neden? Ne oldu da kızımla oğlundan şüphelendin?
Böyle bir şüphe durup dururken aklına düşecek değil ya. Bir cevap ver bana. Biz utanacağımız kadar utandık. Seninle benim ana baba olarak konuşamayacağımız ne kaldı ki?
Agah Bey, ben gelininiz olarak bu testi neden yaptırmak istediğinizi bilmek istiyorum. Lütfen. Bunun cevabını almak zorundayım.
Sen de böyle tercih edersin diye düşündüm. Bütün bu olanlardan sonra bavulunu alması gereken ben değil sensin diye düşündüm.
Hamza!
Ben bu evden bir kere çekip gitmiştim. Sen de pişman olup geri gelmiştin. Şimdi giden sen olacaksın Agah. Ama ben pişman olmayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.